Antalya'nın Demre ilçesindeki Roma İmparatorluğu'nun sağlık yapısı bin sekiz yüz elli yıl sonra yeniden şifa dağıtacak. Roma Hamamı'nda restorasyon çalışmaları başladı. Myra Antik Kenti'nde yer alan bu görkemli yapı Roma döneminde kutsal bir pınarın üzerine inşa edilmişti. İnsanlar bu suların hastalıklara iyi geldiğine, ruhu ve bedeni arındırdığına inanıyordu ki öyle de. Roma dönemine ait yapının içerisindeki su magnezyum, demir, kükürt ve fosfor içermesiyle bir şifalı su kaynağı. Hatta buradan çıkan suyun hemen ilerisinde cilt hastalıklarına iyi geldiğine inanılan Demrelilerin burguç olarak adlandırdığı bir noktada var. Orada yaz kış insanlar havuza girip şifa buluyordu. Bu burguçun kaynak noktasının da aslında burası olduğu ortaya çıktı. Şimdi yüzyıllar sonra aynı kaynak yeniden canlanıyor. Restorasyon tamamlandığında suyun serinliğinde yeniden hayat bulmak, o antik şifaya dokunmak mümkün olacak. Tarihi eserin arasında vatandaşlar ve turistler termal tesiste yani hamamda yüzerek şifa bulacak. Roma'nın mirası yeniden insanlara iyi gelecek. Geçmişin izinde geleceğe şifa taşınıyor.